Erzincan'a yaklaşık 70 kilometre uzaklıkta bulunan Mengücekli Beyliği'nin yurdu. Burası Kemah. Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Anadolu'nun fethi için görevlendirdiği komutanlardan Melik Gazi'nin 1070 ile 1080 yılları arasında fethettiği ilçe Kemah. Karasu Nehri'nin kıyısında bulunan bu yer ise Melik Gazi'nin türbesidir. Burası Erzincan'dan İliç'e, Refahiye'ye, Kemaliye'ye seyahat edenlerin uğrak yeri ve manevi enerji aldıkları noktadır. Melik Gazi'nin vakfiyesinde bununla ilgili olarak ben emri hak ile sultanı amil oldum. Layık bil adil tuttum ve Erzurum, Erzincan, Kemah ve Diyarbakır vilayetleriyle kalelerini fetheyledim. Kafirlerin ciğerlerini yaktım ve kılıç vuran padişahtır ki Mengücek Gazi'dir. Cenab-ı Hak ruhunu şad ve kabrini pürnur eylesin. Bundan sonra ben Kemah Kalesi civarına yerleştim ki o civar Fırat Nehri kenarındadır ve hududu şu vecih iledir ki nehri mezkur kale ile mesken arasında geçer yazılıdır. Mengücek Gazi'nin türbesi sekizgen planlı iki katlı olup türbenin altında bir mumyalık bulunmaktadır. Türbenin üzeri piramidal bir külah ile örtülmüştür. Türbe taş temeller üzerine tuğladan yapılmıştır. Sekizgenin kenarları dikdörtgen çerçeveler içerisine alınmış, köşelerdeki payelerde de dışa çıkıntı yapılmıştır. Külahın alt kısmı ise gövdenin üstüne tuğla mozaiklerle küfi yazılı kitabeler yerleştirilmiştir.
Türbenin girişi küçük bir portal şeklindedir. Sivri kemerli alınlığı geometrik geçmelerle süslenmiş, altına da bir satırlık küfi yazılı kitabe yerleştirilmiştir. Buradaki köşe sütunlarının üzerine oturan alınlık kemeri bir daire, bir baklava olmak üzere tuğla mozaiklerle bezenmiştir. Sırsız tuğlalar arasındaki alçı, dolgu süslemeler ve firuze çinilerle görkemli bir görünüşü olan kapı kırık kemer içerisine alınmıştır. Buradaki sırlı tuğladan küfi yazılı kitabede El Merhum, Es-Said, Eş-Şehit, El-Gazi yazılıdır. Mumyalığın üzerinde de iki satırlık Farsça bir kitabe bulunmaktadır. Dünya durdukça o Mengücek Sultan tarafından aydınlatılacaktır. Mumyalığın üzerindeki zemin katının bir bölümü ise mescit durumuna getirilmiştir. Burada Melik Gazi'nin sembolik sandukası bulunmaktadır. Kümbetin duvarları içten silindirik olup buraya siyah mürekkeple Farsça ve Arapça iki kitabe yerleştirilmiştir. Buradaki Arapça kitabede Behramşah'ın Kılıç Aslan'ın kızlarından birisiyle evlenmiş olduğu belirtilmiştir. Mumyalık kısmının üst katında bulunan ve bu bölümün taşınmasını sağlayan bölüm sekizgen bir paye ile 5 eşit parçaya bölünmüştür. Melik Gazi'nin mumyası zaman zaman açıldığından bozulmuştur. Ayrıca burada 5 mezar daha bulunmaktadır. Türbede bulunan bir diğer kitabede ise Melik Alim, Adil, teyit olunmuş, Mansur, Muzaffer, din ve dünyanın yardımcısı, İslam ve Müslümanların koruyucusu, Selçuk oğulları ve Mengüciklerin iftiharı, Ebul Fetih Selçuk Şah bin Behramşah bin Davud bin İshak. O Mengücik idi. Allah onu nimetleri ve gufranıyla gark ede yazılıdır. Mengücek Gazi'nin ölüm tarihini açıklayan bir belgeye rastlanmamaktadır. Fakat Türbe-i Saadetlerinin giriş kapısında 1191 yılı yazılmaktadır.
Melikşah Türbesi Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 1991 yılında onarılmıştır. Erzincan'ın manevi havasını hissettiren, tarihinde önemli yere sahip olan Melikşah Hazretlerine bizler de Allah'tan rahmet diliyoruz.